Türkiye sosyolojisine baktığımızda bir Fatih Terim gerçeği var. Fatih Terim gerçeği benim zaviyemden, değerlendirmemden, bakış açımdan bakıldığında Fatih Terim bir Fatih Terim değildir. Fatih Terim, Fatih Terim'de daha büyük bir şeydir. Nedir? Fatih Terim'in bir stili vardır. Fatih Terim'in bir liderlik stili vardır ve Türk sosyolojisi Fatih Terim stili bir liderlik formatı istiyor. Evet, bir taraftan bakıldığında senin e, izleyicilerin, takipçilerin Fatih Terim formatında bir teknik direktör isteyince herkes de Fatih Terim gibi bir teknik direktör olmaya çalışıyor. Yani bu konuya yatkın olan var, olabilen var, olamayan var. Yani işin bazen diyorum ki ya tamam yani patronlarımız, iş insanları, liderler ya çok otoriter falan böyle olmamalı, demokratik olmalı falan diyoruz ama bir taraftan da iyi de sosyoloji bunu istiyor. Sosyoloji diyor ki ya bir tane adam olsun, beni gazlasın, motive etsin, hadi aslanım desin, ne bileyim benim her şeyime müdahale etsin, isteyebiliyor. Ya bizim bir taraftan da sosyolojik bir tuzağımız var. Bana sorarsan bu bir taraftan böyle bir, bir defakto bu durum var. Ama aması şu, yeni kuşaklar, yani arkadan gelen yeni kuşaklar, daha alfa kuşağına girmedik bile. Arkadan gelen yeni kuşaklar Fatih Terim stili bir patron, böyle bir lider, bir teknik direktör istemiyor. Daha böyle sistemli, planlı, disiplinli, vardır o bildiğiniz o teknik direktörlerden. Yani onlardan istiyor. E doğal olarak ne yapıyorsun? Yani arada kalıyorsunuz. Velhasıl Fatih Terim, Fatih Terim'den daha öte, daha farklı bir şeydir benim gözümde.